Seyyid Muhammed Nurul Arabi Vahdet Konuşmaları. Bismillahirrahmanirrahim. Malum alileridir. Ennâ halaknâkum abâsen. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize tekrar döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Mümin Nun yirmi üç yüz on beş. Nasıl şerefi delaletiyle asla abes yoktur. Hatta gaflet arife göre tecdidi vücuttur. Eğer arif gafleti tarihi olmazsa hayalinden olan suret teveddül olmazdı. Kaldı ki her nefeste tecdid halk olur. Gaflet alemi hayale varit olur. Hafıza zapt eylediği suret gayip olur. Diğer suret zahir olur. Şimdiye kadar zat ve ilalarına arıza takdim olunmadığı sebebiyle gaflet ve gafletin hikmeti zuhurdur. Malum ola ki ismi veli sureti Hazreti Ali Keramallahu veçehi Hazretleridir. Veli demek mutasarrıf ve Rab demektir. İmdi Resulullah Aleyhissalatu vesselam ismi Rab müşahedesi ekmeli meshahirdir ve cemali tam da olduğundan şab-ı emred suretinde Rabbisini gördü. Ve ol şab-ı emredi Ali suretindeydi. Zira ismi veli zuhura gelse Ali ruhaniyesiyle zuhur eder. Bu sebepten küntü ya Ali meal enbiyayı sırran ve sıratü mai cehran. Ey Ali, sen peygamberlerle sır olarak benim ise açık olarak beraberdin, varit oldu. Ve enbiya aleyhisselam hazretlerinden Allahu Teala buyuruyor. Ve cealna lahum lisane sıdıkın aliyen. Onlar için yüce bir doğruluk dili var ettik. Meryem on dokuza elli. Lakin Hazreti Ali sureti unsuriyesinden Rab Teala ittihat oldu, hulul oldu yahut intiva oldu demek değildir. Belki Hazreti Ali sureti Rab Teala mazharı tam mıdır? Eğer sual olunursa ki fahri alem dahi ismi Rab Teala'nın tanımıdır zira. Huliktu enna ve Aliyyun min nuridin vahidin. Ben ve Ali bir nurdan yaratıldık. Hadisi şerif buyurdu. Niçin kendi suretini müşahede etmedi, Ali suretinde müşahede etti? Cevap: Fahri alem Rabbi Teala mazharı tamdır. Lakin ismi Rab kendi suretinde müşahede eylemekten Ali suretinde müşahede eylemek ekmeldir. Zira mirata müşahede eylemek ziyade evzahtır. Bu sırrı azim eğer tafsil olunursa sevki dimaya bahis olur.